Kıbrıs'ın beş parmak dağlarına yazdık demişti. Ege'nin sularına yazmış, yazdık demişti. Afyon'un haşhaş tarlalarına yazdık demişti. Şimdi diğer partideki arkadaşlarımız belki Cumhuriyet Halk Partisi ile ittifak konusunda biraz yeni olmuş olabilirler ama arkadaşlar inanın bu ittifak bütün Türkiye'nin umudu ve sizlerin burada olması o yüzden çok kıymetli diyorum. Türkiye'nin içinde bulunduğu durumu hepimiz biliyoruz. Çok zor günlerden geçiyoruz ama bu yüce millete hep birlikte umut olduk. Bakın burada altı tane Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekili adayı var gibi görünebilir ama biz Millet İttifakı'nın adaylarıyız arkadaşlar. Ne kadar Cumhuriyet Halk Partisi'nin milletvekilleri olacaksak o kadar Deva Partisi'nin, o kadar Saadet Partisi'nin, o kadar Gelecek Partisi'nin, o kadar Demokrat Parti'nin milletvekilleri olacağız. Türkiye'nin birçok yerinde Türkiye'nin birçok yerinde biliyorsunuz ortaklaşa listeler yapıldı. Trabzon'da böyle uygun gördü genel merkezlerimiz, böyle takdir ettiler. Dolayısıyla listeler şekillenirken bir takım kırgınlıklar oldu, oluştu gibi söylentiler oluştu ama arkadaşlar asla kırgınlık oluşmadı. Çünkü her birimiz şunu biliyoruz. Söz konusu vatansa gerisi teferruattır. Benim nerede olacağım, kimin nerede olacağının zerrece önemi yok. Bu yüce milleti eğer umutsak eğer bu umudu hep birlikte büyütmek zorundayız. Ben söyledim, list adayı olurken söyledim. Milletvekili aday adayı ilçe başkanlarımı da aradım. Listeye yazarlar yazmazlar. Birinci sıraya koyarlar, beşinci sıraya koyarlar, hiç listeye koymazlar. Gider sandık nöbeti tutar. Bu tarihi görevde yerimi alırım. Çünkü gerçekten tarihi bir görev yapıyoruz arkadaşlar. Bu memleketin, bu milletin başka şansı yok. O nedenle bir aile bütünlüğü içinde bütün gücümüzü birleştirerek her birimiz adaymış gibi bu ülkenin geleceğine sahip çıkmak zorundayız. Altı tane adaydan oluşan bir listemiz var dedim. Arkadaşlarımızın her biri Trabzon'un öz evladı. Hiçbir tanesi dışarıdan gelmedi. Bu şehirde doğdular, bu şehirde büyüdüler. Bu şehrin ekmeğini yediler, suyunu içtiler, havasını soludular. Yerli ve milli adaylarımız arkadaşlar. Öyle seçilip milletvekili olduktan sonra bu şehirden gidecek, sonra aradığınızda ulaşamayacağınız hiçbir arkadaşım yok burada. Her biri, her biri yirmi dört saat, yirmi dört saat her birimizin ulaşacağı yakınımızdaki arkadaşlar, yani bizim uşaklar. Bizim, bizim uşaklar. Evet değerli arkadaşlar, çok uzatmayalım. Ee, çok konuşulacak mesele var ama yani hepimize düşen görev bu birliği, beraberliği büyütmek ve bizim ulaşamadığımız yerlerde bizim sözcümüz olmak. O kadar zor, o kadar kıymetli bir görev yapacağız, yapıyoruz ki sadece adaylar, ilçe başkanımız, ilçe başkanlarımız, onların emeğiyle sonuç almak mümkün değil. Sonuç almak mümkün değil derken şunu da söyleyeyim, uzun yıllardır siyasetin içindeyiz. Hiç olmadığı kadar güçlüyüz. Çünkü birlikteyiz. Altı partinin ittifakı var ve milletimiz de bu ittifaka umut bağlamış durumda. O anlamda çok güçlüyüz. Gücümüz buradan geliyor, bu birliktelikten geliyor. Bu birlikteliği hep birlikte iktidara taşımak gibi de tarihi bir sorumluluğumuz var. Ben buna yürekten inanıyorum. Allah'ın izni milletimizin takdiriyle iktidar olacağız arkadaşlar.
Bu yüce devlete hep birlikte hükümet edeceğiz. Bu yüce devleti yönetmek için, bugün sıkıntıya düşürülmüş bu yüce devleti yönetmek için ben kaba bir hesap yaptım. yüz yirmi beş bin tane nitelikli insana ihtiyacımız var. Nitelikli derken akraba, eş, dost anlayışı değil. Eğer biz de öyle anlayışla kadro dizeceksek Allah bize iktidarı nasip etmez. Biz liyakate esas esas. Biz liyakat diyeceğiz arkadaşlar. Biz ehliyet diyeceğiz. Biz adalet diyeceğiz. Biz vicdan diyeceğiz. Ve bu ülkeyi bu anlayışla yöneteceğiz. Göreceksiniz kısa sürede bu ülke ayağa kalkacak. Bugün bu ülkenin adalete ihtiyacı var. Bugün bu ülkenin liyakate ihtiyacı var. Bugün bu ülkenin ehliyetli kadrolara ihtiyacı var. Hepimiz o anlamda bir arada olacağız ve bünyemizden çıkardığımız o ehliyetli, adaletli, liyakatli kadrolarla bu devleti ayağa kaldıracağız. Hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Ben bir de sen başlamadan şimdi e, Erba, Necmettin Erbakan hocamızdan bahsetti. Az önce Vakfıkebir'deydik. E, bir dükkan, Beşikdüzü'ndeydik. Bir e, dükkanın e, camında
Şal o şal pazarındaydı ama dükkanın camı.
şalpa, e hadi orada olsun. Sorun değil. Neyse. Bir çiçekle bahar gelmez ama her bahar bir çiçekle başlar. Yazıyordu altında Profesör Doktor Necmettin Erbakan. Sanki bugünden o bugünü o günden görmüş gibi seçim sloganını da yazmış. Rahmetli anıyoruz.
Konya'da.
Konya'da mı söyledi?
Konya'dan ilk, ilk, ilk oradan çıkmış.
Öyle mi? Yani gerçekten ilginç.
Bu kadar güzel sözden sonra da konuşmak biraz zahmetli oluyor. Ben Mustafa Erdi Çakır. Burada birçoğunuzu şahsen ya da ismen biliyorum, tanıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Gençlik Kolları Genel Merkezi'nde görev yaptım uzun yıllar. Hala da aktif bir görevimiz var. Milletvekilliği dolayısıyla görevimize bir ara verdik. Ee, başkanım çok güzel bir şey söyledi konuşmasına başlarken. Buradaki bütün adayların bir hikayesi var. Şimdi Ahmet abi çok güzel söyledi. Bu şehrin uşakları dedi bizler için. Evet. Şimdi Ahmet abi milletvekilliği yaptı. Ee, ben etrafımdan da bunu sorguladım. Telefonun Ahmet abi arayıp da ulaşamayan kimse olmadı. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin, ben altın sıra belki biraz işim zor ama yine de umut diyorum. Kolaylaştıracak sözü aldık abi.
Az önce milletvekiliyim dedin zaten ya. <laughs>
Ahmet, Ahmet abiyi de arayıp ulaşamayan kimse olmadı. Bizler de aynı şekilde. Sibel ablayı da, Murat abiyi de, Musa abiyi de, İlker abiyi de arayıp ulaşamayacak kimse olmayacak. Onu onlar adına sözünü ben vereyim burada. Ee, çok fazla da uzatıp e, bizleri anlatacak bir durum yok. Burada biz bizeyiz. Sokağa inip biz partimizi anlatmamız lazım. İttifakımızı anlatmamız lazım. Değerli ilçe başkanlarım, sizlerin burada olması gerçekten bizler için çok önemli. Ee, umarım Burada bir e, bazı noktalarda e, şeyler konuşuluyor. Kırgınlıklardan bahsediliyor ilçe başkanları nezdinde, il başkanları nezdinde. Listelerden dolayı bir kırgınlıktan bahsediyorlar. O noktada da başkanlarımızın da söylediği gibi, adaylarımızın da söylediği gibi bizler sizden adayız. Burada bize oy veriyorsunuz. Aslında ittifaka oy veriyorsunuz. İstanbul'da sizin önerdiğiniz arkadaşlarınıza oy veriyorsunuz. Çünkü bu listeler oluşturulurken bu noktadan bakılarak oluşturuldu. Dediğim gibi e, bundan sonra bu salonlarda, zaten salonlarda sığmıyoruz başkanım. Bu salonlarda birbirimizi anlatmaktansa sokağa inip çok iyi bir şekilde çalışıp Genel Başkanımız, ittifakımızın adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacağız. Bu memleketin evladı Ekrem İmamoğlu'nu da Cumhurbaşkanı yardımcısı yapacağız. Şimdiden herkese kolay gelsin.